Değerli misafirler, değerli konuklar, bugün Sarıgerme'deyiz. Sizlere bugün Sarıgerme ile ilgili güzel görüntüler vereceğim. Sarıgerme plajı bildiğiniz gibi dünyaca ünlü korunaklı sit alanı ilan edilmiş bir proje. Denizi, kumu, işletmesi, piknik alanlarıyla, otoparkıyla geniş bir alana sahip bir yer. Doğa harikası bir yer. Sizlere çocuklarınızla birlikte bu bölgede rahat edeceğinize garanti verebilirim. Birkaç defa ziyaret ettim ben bu bölgeyi. Gerçekten çok güzel. Gelmenizi öneririm arkadaşlar. Şimdi sizleri Sarıgerme plajının doğal güzelliğiyle baş başa bırakıyorum.
Bakın şimdi size ne göstereceğim. Evden oho, müthiş.
Şuradan
Sarma sarma. Yaprak sarma.
sana da bir bak bana.
Bakayım. Bunu kalem gibi sarılmış, görüyor musunuz?
Yani yeni pişmiş gibi olmuş biliyor musun?
Vallahi müthiş.
Akşam pişirdi de.
Nefis, ekşiliği falan çok güzel.
Asmamızın biliyor musun? Kırıkkale'deki asmamızın.
Bir tane daha alayım.
Yaprağı güzel yap.
Evet.
Bak pişirmeden, ısıtmadan götür diyordunuz ya, o zaman diri diri olurdu.
Evet.
Ha.
Sen işi biliyorsun abla. Bak bunu. Ahmetciğim, deniz nasıl?
Vallahi deniz ılık ve güzel.
Biraz dalga var.
Evet, sadece bir işte kötü tarafı varsa dalga ama o da çok bir etken değil aslında.
He.
Ya biraz, evet, biraz çocuklar rahatsız oluyor ama biz yetişkinler için ideal, gayet su ideal.
Güzel değil mi? Beğendin yani burayı. Ama doğa sayfiyesi olarak nasıl?
Evet, güzel. Yani şimdi doğal olaraktan ormanın içerisinde. Yani insanlarla çok iç içe değil, hep ayrı ayrı yerlerde. Tıklım tıklım olan bir yer değil. Şu anda gayet sakin.
Hı.
Ya biz öyle bir güne denk geldik. Ama şu an için gördüğüm kadarıyla daha iyi, daha nezih, daha güzel.
Peki burayı gerçekten misafirlere önerir misin?
Yani gelecek insanlar merak ediyorlarsa gelsinler. Ben öneririm. Daha güzel bir zamanda da olabilir. Veyahut da hani şu anda biz Eylül'deyiz. Doğru muyum?
Evet.
Eylül ayı.
Eylül'ün başı.
Evet, Eylül'ün başı. Yani şu anda su gayet güzel.
Evet.
Yüzülecek tam kıvamında. Ama dediğim gibi yani diğer taraflara bakaraktan burayı biraz daha sakin gördüm burayı. Ama güzel.
Daha birçok kaya gideceğiz. Bura gördüğün yerlerden bir tanesi.
Evet. Evet, gördüğüm yerlerden bir tanesi ama gerçekten muhteşem bir yer.
Bu. Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet Aysel Hanım. Muğla'ya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl buldunuz Muğla'yı?
Çok güzel. Zaten gelmiştim ben buraya.
Peki Sarıgerme plajını beğendiniz mi?
Çok güzel kumu var.
Değil mi? Doğası harika.
Evet, aynı Fasalis gibi.
Evet. Peki buraya gelecek insanlara tavsiye ediyor musun burayı?
Tabii ki. Çok güzel bir yer. Gezmeleri tavsiye ederim.
Peki insanların bu bölgeye yerleşmesini tavsiye eder misin?
Vallahi ilk başta kendimi tavsiye ederim ama sıcağına dayanamıyorum.
Sıcağına mı dayanamıyor?
<laughs> Ay.
De sıcak burada biliyorsun belirli bir süre, belirli bir süreden sonra sıcaklık geçiyor.
Ama çok güzel, tabii ki güzel. Kötü olur mu? Yaşamasını bilenler için çok güzel bir yer.
Dönüş Hanım'a ver bakayım mikrofonu. Sen de hoş geldin Dönüş Hanım.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasıl buldun buraları?
Çok beğendim. İlk önce senin sayende, ablamın sayesinde burayı tanıdığım için çok mutlu oldum.
Hı. Mutlu oldun. Daha güzel yerlere götüreceğim ben seni.
İnşallah.
Sarıgerme'de biliyorsunuz Dalaman Ortaca ayrımına çok yakın. Takriben 12 kilometre bir mesafesi var. İşte benim bunlar Ankara'dan misafirlerim, ablalarım. Bugün onlarla birlikte Sarıgerme plajındayız.
Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, Sarıgerme plajından sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bir başka güzel koyda, bir başka güzel yerde sizle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.